Hepinize merhaba arkadaşlar. şey yaptık bunu. Yırmırısı. Kerem'i geçtim. Gördüğünüz gibi. En üstteyim. Devam edeceğiz. Az önce ben şey yapmak zorunda kaldım. Youtube'a yüklemek zorunda kaldım. Bu videoyu izleyenler o diğer videoları da izlerse sevinirim. İki oğlan İst. Ha? İstiyorlar. Tamam. Ver, çıkle, tamam tamam. Edgar senin gezeceğin tasulayı... Taslanı. Onun. Ta. Abi ben neden açıktayım? Ha? Ya dur oyundayım. Sonunda video çekimini başladım. daha bugün çekmiş olan birinde. Bir ben bir biliyorum. Wee nasıl düydüm Şak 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 yep Niye öldürüyorsun adamı buraya? Hadi gelin lan yiyorsa da var arkası. Hoş geldin. He? Ne oldu yemiyor musun? He? Uy. Bir tane vursa zaten ölecek.